Bu esrarengiz doğa olayının ardındaki sırları keşfetmek için videoyu sonuna kadar izleyin. Düşünün, bir göl var ve tam bin yıldır değişmeden kalmış. Bilim insanlarını şaşkına çeviren bu doğa harikası, Rusya'nın Kabardino-Balkarya bölgesinde bulunan Mavi Göl, Blue Lake. Bu göl o kadar derin ki tam olarak kaç metre olduğu hala bilinmiyor. Dahası suyu inanılmaz derecede berrak ve hiç kirlenmiyor. Peki bu göl nasıl oluyor da bin yıldır hiç kurumuyor, kirlenmiyor ve aynı berraklıkta kalıyor? Bilim insanlarına göre bunun sırrı gölün yeraltı kaynaklarıyla sürekli beslenmesi. Ama işin ilginç yanı, gölün herhangi bir yüzey akışı olmamasına rağmen su seviyesinin değişmemesi. Daha da garibi, gölün içindeki su sürekli yenileniyor. Ama hiçbir nehir ya da yağmur suyu bu sürece dahil değil. Peki bu gölün sırrı ne olabilir? Acaba altında bilinmeyen yer altı mağaraları mı var? Yoksa doğal bir zaman kapsülü mü?